O kadar adam öldürdük. Hiçbiri bu kadar boşa gitmemişti. Hem paramızdan olduk hem amacımızdan olduk.
İyi oldu ha. Bize yaptıkları az mı? Oturup yas tutsunlar.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Akıllı herif. Bizim yaptığımızı yapıyor. Meydanı boşaltıyor, kendi hüküm sürüyor. Ama akıl akıldan üstündür.
Aa, uçuyor muyuz artık?
Denizde balık çok. Karnımız doysun uçarız.
Aa, bize yedirmezler.
Nankör olma lan. Yediğine bak.
Bu tırsmaya başladı büyük şehirden ha. Yüksek bina gördü mü? Kendini küçük zanneden cinsten bu. <laughs>
Konuşma lan. Ağayı alamasaydık ellerinden ne halt edecektik? Görürdük o zaman büyük ne küçük ne.